Orhan Uğuroğlu, Başörtüsü referandumunda amaç İslam Cumhuriyeti. İslam Cumhuriyeti mi, Demokratik Laik Cumhuriyet mi? A K P'nin hedefi hangisi anlatayım. Recep Tayyip Erdoğan'ın şu sözünü unutmadık. Demokrasi bir amaç değil, demokrasi bir araçtır. Erdoğan, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na Hodri Meydan diye şu çağrıyı yeni yaptı. Başörtüsü özgürlüğünü ne teklif ettim? Gel dedim, anayasa güvencesi altına alalım. Bakalım gelebilecek mi? Hadi sıkıyorsa gel bu işi referanduma götürelim. Öyle mi? Parlamentoda bu iş çözülmüyorsa millete götürelim, kararı millet versin. Aynı günlerde A K P Meclis Grup Başkan Vekili Mahir Ünal özetle şunları söyledi. Tarihteki en sert kültürel devrim Türkiye'de yaşanmıştır. Mesela Fransız devrimi lügate yani dile dokunmamıştır. Mao da dile dokunmamıştır. Ama maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatımızı, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünmemizi yok etmiştir. Değerli okurlarım, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı iken Adnan Tanrıverdi'nin önerisiyle İslam devletlerinin İslam Konfederasyonu oluşturacağı ve başkentinin de İstanbul olacağı dördüncü Uluslararası İslam Kongresi tarafından karara bağlanmıştı. A K P yandaşı Paçavra da şu manşeti atmıştı. Meclis isterse hilafeti ihya edebilir. Değerli okurlarım, iki bin sekiz yılında Anayasa Mahkemesi'nin on bir üyesinden onu şu karara imza attı. AK Parti, laikliğe aykırı eylemlerin odağı. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararında laiklik ilkesi şu çarpıcı tespitlerle yer aldı. Dinin ve dinsel duyguların istismarı nedeniyle laikliğe aykırı görülen davalı parti eylemlerinin toplumu devlete ve siyasete yabancılaştırması yoluyla demokratik işleyişi engelleyebileceği ve anayasal düzenin meşruiyetinin sorgulanmasına yol açabileceği inkar edilemez. Anayasanın ikinci maddesinde öngörülen laik cumhuriyet ilkesi, egemenliğin ulusa ait olduğu, dinin kötüye kullanılmasının ve sömürülmesinin yasaklandığı bir cumhuriyeti öngörmektedir. Laiklik, ulusal egemenliğe, demokrasiye, özgürlüğe ve bilime dayanan siyasal, sosyal ve kültürel yaşamın çağdaş düzenleyicisidir. Laiklik, bireye kişilik ve özgür düşünce olanaklarını veren, bu yolla siyaset, din ve inanç ayrımını gerekli kılarak din ve vicdan özgürlüğünü sağlayan ilkedir. Dinsel düşünce ve değerlendirmelerin geçerli olduğu dine dayalı toplumlarda siyasal örgütlenme ve düzenlemeler dinsel niteliklidir. Laik düzende ise din siyasallaşmadan kurtarılır, yönetim aracı olmaktan çıkarılır. Gerçek, saygın yerinde tutularak kişilerin vicdanlarına bırakılır. Dünya işlerinin laik hukukla, din işlerinin de kendi kurallarıyla yürütülmesi, çağdaş demokrasilerin dayandığı temellerden biridir. Laikliğin bu işleviyle toplumsal ve siyasal barışı sağlayan ortak bir değer olduğu açıktır.
Değerli okurlarım, anayasamızın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ikinci maddesi özetle şöyle. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Değerli okurlarım, Erdoğan'ın demokrasi bir amaç değildir, demokrasi bir araçtır sözü ve başörtüsü için referandum tuzağı. Mahir Ünal'ın anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen üçüncü maddesinin dili Türkçedir hükmünü eleştirmesi. Yandaş medyanın hilafet çağrısı. Tanrıverdi'nin İslam Cumhuriyeti hedefi. Birlikte değerlendirildiğinde laiklik karşıtlığı odak hükmü giyen A K P'nin hedefinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel taşı olan ve değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen şu anayasa hükmünü yok etmeyi hedeflediği anlaşılıyor. Demokratik Laik Türkiye Cumhuriyeti. Başörtüsü konusu mecliste en az üç yüz altmış oyla kabul edilip referanduma gidilir ve eğer evet çıkarsa bilinsin ki A K P tüm kadınların kapanması için ilk adımı, anayasadan laiklik ilkesinin kalkması için ikinci adımı, Türkiye İslam Cumhuriyeti için üçüncü adımı atar. Kemal Kılıçdaroğlu'na, Meral Akşener'e, Temel Karamollaoğlu'na, Gültekin Uysal'a, Ahmet Davutoğlu'na ve Ali Babacan'a, laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin savunucusu tüm partilere, sendikalara, barolara ve sivil toplum örgütleriyle milletimize diyorum ki, aman dikkat, Erdoğan'ın referandum kumpasına düşmeyin. Unutulmasın ki Mustafa Kemal Atatürk gençliğe hitabet söyleminde özetle şu vurguları yaptı. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Atatürk'ümüzün bu sözleri üzerine söz söyleyemem çünkü anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Orhan Uğuroğlu.